Selamünaleyküm. Elifba dersimizde Allah lafızlarının okunuşuna geçtik. Şimdi 18. sayfadayız. Allah lafzının nasıl okunduğuna birlikte bakacağız. Burada bir kuralımız var. Eğer ki bakın buradaki Allah lafzındaki lam harfinden önceki harfin harekesi üstün ya da ötre ise bakın buradaki gibi biz buradaki lamı kalın okuyoruz. Ama esre ise ince okuyoruz. Bu kurala riayet ederek okumaya gayret gösterelim. Vallahi, burada hareke konulmamış. Bakın ne olacak? Nallahi, tallahi, minallahi, anillahi. Bakın ince okudum çünkü bir önceki harfin harekesi esre. İndallahi, fillahi, ilallahi, alallahi, innallâhe, illallahu, huvallahu, kul huvallahu, fi sebilillahi, biiznillahi. Bakın esre olursa ince okuyacağız. Alimallahu velakinnallâhe ni'metallahi ve'budullahu ehlullahi rasulullahi yusabbitullahu esedullahi yuridunallâhe bi'ilmillahi biiznillahi biin'amillahi biikramillahi liihsanillahi liin'amillahi lihalqillahi. Tekrar ediyorum. Kuralımız şu şekilde. Şayet Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün veyahut da ötre ise kalın okuyorum buradaki lamı. Ama esre ise buradaki lamı ince okuyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.